Başlattım az önce bir daha.
Kanka o niye bizim sesimizi hareket etmiyor?
Ölmüştür belki.
Sanmıyorum.
Belki de güneşleniyor hayvan.
Güneşleniyor. Çakır gel. Yılan var burada oğlum. Şşt, aa, gel.
Dikkat et, yuvası buradaysa bize saldırır.
Gel. Çakır yılan var. Neden hiç umursamıyorsun ki bunları? Kafası kanka şeyde.
Yılanın içinde mi?
Yani otun içinde de. Köpek üstünden geçti. Bak köpek geldi. Köpeği bile sallamıyor lan. Yanından geçti.
Köpek hiç görmedik.
Yo yo, normalde yılan kaçması lazım.
He.
Bence sıcaktan uyuşmuş, soğuktan.
Olabilir.
Kendini açıyor. Yani bir farklı açı almaya çalışayım ama. Yani hiç umurunda değil. Güneşleniyor. Aynen güneşleniyor.
Oğlum çok uzun lan.
Kanka.
Aynen.
Geçelim biz yanından. Kendi hayatına devam etsin.
Uy.
Şöyle son bir çekim alayım. Kış kış kış. Tut. Tut oğlum tut. Bize saldırıyor bak yılan. Tut oğlum onu. Tut. Ağaca çıktık. Tut. Tut tut. Mayışmış soğuktan herhalde. Yeni ya, daha bir yaşında değil ya, korkuyor. Baba baba. <laughs> Titriyor lan korkudan.
Dur tutacak. Cesaret etse tutacak.
La oğlum mayışmış zaten ha, tut. Soğuktan yeni çıkmışlar ya, hareket etmiyor.
Ay daha yeni çıkmış hayvan.
Hadi. Çakır tamam hadi gel gidelim, boş ver yatsın.
Kapat kapat videoyu da.
Kapatacağım videoyu da gidelim. Amına bize saldırır. Hadi gel. Şş, gel boş ver gel. Gel. Mantar arayak dedik. Mantar bulamadık, yılana denk geliyoruz ya. Gel boş ver gel, tutma bırak. Bırak yaşasın hayvan gel.
Tutacak cesaret etti o.
Bir kere tutsa alışır ha.
Hı hı.
Heh. Hareket ediyor ha. Mayışmış ama iyi hareket ediyor Barış. Mantar bulamadık. Yılanı da orada bıraktık. Güzel göl gibi bir şey olmuş burada lan. Oh. Bayağı var ha. 1 metre var derinliği.
Aynen. Sakın yürü bakayım. Hadi. Hadi oğlum.
Bu da maskot oldu iyice bize. Hadi gidelim.
Tam serinlemelik yer ha.
Yazın sıcağında gireceksin değil mi?
Aynen.
Her şey tamam da biraz da kuzu göbeği mi diyorlar? Evet, kuzu göbeği diyorlar. Ondan bulsaydık iyiydi ama daha çıkmamış. Ne yapacağız? Sağdan gidelim ya.
Sabahın üstünden kaç. Daha oradan gitme lan.
Şuraya bakacağım ben. Belki mantar vardı da sen geç karşıya istersen. Bu da üstümün içine etti çakırda. Bak, kavak mantarlar olmuş, gördün mü?
Gördüm.
Daha yeni çıkıyorlar ama. Varsa burada var Barış. Başka da bir yerde olmaz. Yani başka bir yerde olacağını sanmıyorum. Şu kavakların arasında da yoksa yok demektir. Yok gibi.
Nereden geçiyorduk? Ha buradan mı?
Yani mantar yok ya. Karşıya geçelim. Çayımızı içip gidelim değil mi?
Aynen.
Aa, yok.
Mantar bulamadık. Yılanı da arkada bıraktık. En iyisi çayımızı doldurup içmek.
Coşkun çaylar gibi bulanıp akma. Coşkun çaylar gibi bulanıp.